Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İngiltere'den Rusya'yı kızdıracak Ukrayna hamlesi. Rusya'yı yok etmek için hep beraber çalışacağız. İngiltere, Ukrayna'ya zayıflatılmış uranyum içeren mühimmat sağlayacağını açıkladı. İngiltere Savunma Bakanlığı'nda Devlet Bakanı Barones Annabel Goldie, parlamentonun üst kanadı Lordlar Kamarası üyesi Lord Hayton'un, Ukrayna'ya tedarik edilen mühimmatın zayıflatılmış uranyum içerip içermediğine ilişkin sorusuna yazılı yanıt verdi. Goldie, yanıtında, Ukrayna'ya bir filo Challenger iki ana muharebe tankı hibe etmemizin yanı sıra zayıflatılmış uranyum içeren zırh delici mermiler dahil mühimmat sağlayacağız. Bu tür mermiler, modern tankların ve zırhlı araçların imha edilmesinde son derece etkili ifadelerini kullandı.